İkinci soruda aşağıda tabloda bir fonun yıllara göre satış grafikleri verildiği arkadaşlar söylenmiş. Ve bu verilerle oluşturulacak doğrusal denklemin aşağıdakilerden hangisi olabileceği sorulmuştur arkadaşlar. Tablomuzu inceleyecek olursak arkadaşlar, birinci yılda dört buçuk, ikinci yılda yedi buçuk, üçüncü yılda on buçuk gibi arkadaşlar veriler verilmiş. Burada arkadaşlar bakacak olursak yılın üç katının bir buçuk fazlası, üç katının bir buçuk fazlası, üç katın bir buçuk fazlası ve üç katın bir buçuk fazlası satış fiyatlarını bulmamıza yardımcı olmuş arkadaşlar. Bu durumda bakılacak olursak arkadaşlar satış fiyatına Y dersek ve X de yıl değişkeni olursa arkadaşlar satış fiyatı yılın üç katının bir buçuk fazlası olarak bulunacaktır arkadaşlar. Şıkları inceleyeceğimiz zaman B şıkkında arkadaşlar bir buçuğu karşıya yollamış. Eşitlerin diğer tarafına yolladığı için artı bir buçuk öbür tarafa eksi bir buçuk olarak geçmiş arkadaşlar. Ve doğru cevabımız B şıkkıdır.